Merhaba babalar. Bu video sizin için ve tabii ki sevgili anneler sizin için de. Ama özellikle bu videomuzda babaların çocuk gelişimindeki en önemli rol modellerden birisi olduğunun üzerine basa basa vurgulamak istiyorum. Babalar akşam eve geliyorlar ve çok yorgunlar. Eğer anne çalışmıyorsa diyor ki ben çok yorgunum, birazcık oturacağım, dinleneceğim diyor. Ama anne hiç düşünmüyor. Anne bütün gün evde çocukla beraberdi. Annenin bir sosyalleşmeye ihtiyacı vardı. Annenin bir tek başına kalıp bir kendini dinlemeye, bir ne haber, nasılsın, kendim iyi misin, her şey iyi gidiyor mu demeye ihtiyacı vardı. Ama baba bütün gün dışarıda çalıştığı için kendisini daha yorgun olarak adletti ve gitti kanepenin köşesine oturdu. Anne babanın yanına gitti, dedi ki bak dedi, çocuk bütün gün boyunca seni özledi. Birazcık bir şeyler oynasın. Baba dedi ki çok yorgunum, birazdan. Sonra çocuğu yanına çağırdı, eline telefonu verdi ve çocukla beraber telefondan bir şeyler izlediler. Ya da televizyonu açtı, çocukla beraber televizyondaki çizgi filmi izlediler. Sevgili babalar, lütfen tablet babası olmayın. Ve sevgili babalar, lütfen AVM babası da olmayın. Babalar bazen çocuklarla nasıl vakit geçirilmesi gerektiğini bilmiyorlar. Çocuklarıyla beraber dışarı çıktıkları zaman ilk gittikleri yer AVM'nin oyun alanı oluyor. Ve çocuklarıyla sohbet etmiyorlar. Çocuklarıyla iletişime geçmiyorlar. Oysa ki çocukların babaların ilgisine ihtiyacı var. Gözlerine bakıp konuşulmasına, kucaklarda oturtulmasına, birlikte güreşilmesine ve babaların sımsıkı kucaklamalarına ihtiyaçları var. Yapılan araştırmalar şunu göstermiş. Babalarıyla birlikte nitelikli, keyifli geçiren çocukların yaşantılarının ilerleyen dönemlerinde kişilik gelişimlerinin daha iyi olduğu ve problem çözme becerilerinin daha gelişmiş olduğu gözlenmiş. Hatta başka bir araştırmada babalarıyla beraber nitelikli zaman geçiren çocukların zihinsel performanslarının diğer çocuklara göre 1-2 puan daha yüksek olduğunu söyleyen araştırmalar bile var. Yani babaların çocuk gelişimindeki rolleri tıpkı anne kadar kıymetli. Ama sanki babalar annelere yardımcı olmak için varmış gibi bir algı var. Hayır yok, %50 %50 eşit rollere sahip. Babalar yedek ebeveyn değil, babalar ebeveynin ta kendisi. Dolayısıyla çocuğun yetişme ve büyüme sürecinde annelerle birlikte el ele yol alması gereken yegane kişi baba. Çünkü çocuğun babanın sevgisine, ilgisine son derece ihtiyacı var. Özellikle kişilik gelişiminde babanın rolü yadsınamaz şekilde yüksek. Belki duymuşsunuzdur. Ödipal kompleks ve Elektra kompleksi isimli bir takım yaklaşımlar var. Bu çok ünlü bir bilim insanı olan Freud'un yaklaşımı. Duymuş muydunuz bilmiyorum ama size bunu basitçe anlatmak isterim.
3 yaşına geldiğinde kız çocuk annesini taklit etmeye başlar. Annesi gibi topuklu ayakkabı giymek ister. Annesi gibi toz almak ister. Annesi makyaj yapıyorsa annesi gibi allık sürmeye öykünür. Annesi gibi yemek yapmaya öykünür. Bütün bunların nedeni nedir biliyor musunuz? Bütün bunların nedeni babasının ilgisini çekmektir. Çünkü baba anneyi sevmiştir. Baba anneyi tercih etmiş, anneyle evlenmiştir. Dolayısıyla kız çocuk da annesi gibi olursa babasının ilgisini çekeceğini düşünür. Aynı şey erkek çocuk için de geçerlidir. Erkek çocuk annesinin ilgisini çekmek için babasını model alır. Babası eğer yatmadan önce çoraplarını çıkarıp yatağın kenarına fırlatıyorsa o da der ki annem babamı tercih etti, o zaman ben de bunu yapmalıyım. Yani babanın rollerini, babanın davranışlarını model alır ve annesinin gözüne girmeye çalışır. Biz buna özdeşim mekanizması diyoruz. Yani çocuğun kişiliğinin oluşmasında babasıyla ya da annesiyle bir olma, babasını ya da annesini model alma mekanizmasına diyoruz. O halde çocuğunuz nasıl olsun istiyorsunuz? Nazik mi olsun istiyorsunuz? Kibar mı olsun istiyorsunuz? Özür dilesin mi istiyorsunuz? Markette sırasını beklesin mi istiyorsunuz? Trafikte kibar mı olsun istiyorsunuz? O halde önce kendimize dönüp bakalım. Bunların hangilerine sahibiz ve hangilerine sahip olmamız gerekiyor? Bazen toplumumuzda şöyle yanlış algılar olduğunu gözlemliyorum. Babalar çocukların altını değiştirmez gibi. Ya da babalar çocuklarına yemek yedirmez gibi. Hayır, babalar çok güzel çocuklarının bezlerini değiştirebilir. Babalar çocuklarına banyo yaptırabilir. Babalar çocuklarına mama yedirebilir. Hatta bu bilir ekini kaldırıp meliyi koymak istiyorum yerine. Babalar çocuklarının altını değiştirmeli, onlara banyo yaptırmalı, onlara mamalarını yedirmeli. Yani bakımında da mutlaka sorumluluğu almalı. Çünkü ne demiştik? Babalar yedek ebeveyn değil, babalar ebeveynin ta kendisi. Bazen babalar bebekleriyle nasıl vakit geçireceklerini bilemeyebiliyorlar. Tamam, onunla beraber vakit geçireyim ama ne yapabilirim kaygısını yaşayabiliyorlar. Aslında bebekle vakit geçirmek son derece kolay. Bir resimli çocuk kitabından faydalanabilirsiniz. Elinize bir kuklayı takıp onu oynatabilirsiniz. Ona bir masal anlatabilirsiniz. Pencereden bakıp geçen uçakların içerisinde kimlerin olduğu hakkında konuşabilirsiniz. Dışarı çıkıp kedileri kovalayabilirsiniz. Dışarıda çiçekleri koklayabilirsiniz. Ağaçların dallarına masallar anlatabilirsiniz. Beraber evde, yerde halının üstünde yuvarlanabilirsiniz. Birlikte yatağın üstünde zıplayabilirsiniz. Kim birbirine daha sıkı sarılacak diye oynayabilirsiniz. Sevgili babalar, yeter ki isteyin. Oyunun sınırı yok.
Eskiden erkekler babalarının yanında kendi çocuklarını sevemezlermiş. Kendi çocukları kucaklarına gelmek istediklerinde onu şöyle elleriyle iteklerlermiş ve bunu ayıp olarak görürlermiş. Sevgiyi göstermek o dönemlerde ayıpmış. Belki böyle bir aile içerisinden geldiniz. Belki sizin gelenekleriniz, görenekleriniz böyleydi. Ama artık bütün bunlar tarihe karıştı. Artık çocuklarımızı doya doya sevmenin, kendi dedelerinin yanında onları kucağımıza almanın, onları öpmenin, koklamanın zamanı. O dönem artık geçmişte kaldı. Şimdi artık dedeler de kendi torunlarını herkesin yanında havalara fırlatıyorlar. Herkesin yanında öpüyorlar, kokluyorlar, salıncaktan sallıyorlar. Hiçbir şey için geç değil. Böyle bir ailede doğmuş, böyle bir ailede büyümüş olabilirsiniz. Ama çocuğunuz sizin sevginizi bekliyor. Sevgili babalar, çocuklarınızın büyüme sürecinde sizlere ihtiyaçları sonsuz. Annelere kadar sizlere de ihtiyaçları var. Lütfen büyüme sürecinde çocuklarınızın yanından ayrılmayın ve onlara sevgi dolu, şefkatli kollarınızı açın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.